Allah razı olsun. Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayır. Allah Azze ve Celle hamdolsun. Taatı üzere bizi bir araya topladı. İnşallah anlatacaklarımızdan öncelikle beni, sonra siz dinleyenleri faydalandırsın inşallah. <clears throat> Bugün Cenab-ı Hak nasip ederse Nahl suresi 78. ayet-i kerimeye misafir olacağız. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede bize yaratılış gayemizden bir tanesi olan Allah Azze ve Celle'ye şükretmenin yolunu gösterecek. <clears throat> Nasıl şükredeceğiz? Şükreden bir kul nasıl olacağız? İnşallah Allah Azze ve Celle burada bu ayet-i kerime üzerinden bize öğretecek. Okuyalım ayet-i kerimeyi inşallah. Sonra da anlamaya çalışalım. Vallahu ehracakum, Allah sizi çıkardı, min butuni ummahatikum, annenizin karnından. La ta'lemune şey'en, hiçbir şey bilmez iken. Ve ceale lekum, sonra size var etti, size verdi. Es-sema, işitme, vel ebsara, görme. Vel efide, bir de gönüller verdi. Beklenti ne? Leallekum teşkurun. Umulur ki şükredenlerden olursunuz. Beklenti bu. <clears throat> Allah Azze ve Celle insanoğlunu <clears throat> daha bu sahaya çıkartmadan öncesinde anne rahminde, rahmetinin tecelli ettiği yerde istediği gibi suret ve şekil veriyor. Ali İmran Suresi 6. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize bunu haber veriyor. Dilediği gibi diyor, sizi rahimlerde suret ve şekil veren odur. Yani bizi orada Cenab-ı Hak hem beden olarak hem ruh olarak tedvin ediyor. Bu sahanın içerisinde ihtiyacımız olacak her türlü istidat ve yeteneği Cenab-ı Hak orada altyapısını hazırlıyor. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam küllü mevludi yuledi alel fıtra, her doğan çocuk fıtrat üzere doğar diyor. İşte bu fıtrat dediğimiz aslında sahanın içerisinde ihtiyacımız olan altyapı. Allah Azze ve Celle bizi orada olgunlaştırdığında, şartlar kemali bulduğunda vallahu ehracakum min butuni ummahatikum. Çıkarılıyoruz. Yani öyle bir süreç ki çıkmıyoruz, çıkarılıyoruz. Yani bizim irademizin dışında gelişiyor. Bir süreç başlıyor. Adeta yolculuğun start noktası burası. Allah Azze ve Celle bizim dikkatimizi oraya çekiyor. Sizi oradan çıkardım. Evet, altyapımız hazır mı? Hazır. Allah Resulü'nün dediği gibi fıtrat olarak yaratılması gereken bir insanda bu sahada ihtiyacı olacak şeyleri Cenab-ı Hak ona tedvin etmiş, ona vermiş. Fakat Allah Azze ve Celle bir şeye dikkat ediyor. Bizim dikkatimizi çekiyor. La te'lemune şey'en.
Hiçbir şey bilmez iken diyor. Burası çok önemli. Çünkü Cenab-ı Hak bize bunu özellikle hasseten beyan etti. Yani veri adına, bilgi adına bir yerden bir şey getirmiyoruz. Hiçbir şey bilmez iken. Bilgi anlamında nötrüz. Yani geldiğimiz ortamı tanımıyoruz. Anneyi babayı tanımıyoruz. İçine doğduğumuz ortamda anlamlandıracak, onu tanıyacak, ona bir anlam katacak bir bilgimiz de yok. Nereden geldin diye sorsak, Ercan abi cevap gelir mi? Gelmez. Ne için geldin desek, sorsak cevap gelir mi? Gelmez. Pekala nereye gidiyorsun desek, sorsak cevap gelir mi? Gelmez. Yani bilgi adına sıfır. Allah Azze ve Celle birçok donanımı verdiğini söyler bize, yani insanın yaratılışında. Fakat der ki la ta'lemune şey'en. Bilgiyi burada edineceksiniz. Yani içine doğduğumuz bu ortamın değerlendirmesini, tanımasını, anlamlandırmasını, neye hizmet ettiğini, hangi amaca hizmet ettiğini burada diyor elde edeceksiniz. Burada tanık olacaksınız, burada şahit olacaksınız, burada göreceksiniz diyor. Pekala ya Rabbi nasıl başaracağız bunu? Yani bu bilgiyi nasıl elde edeceğiz? Bu çevremizi nasıl anlamlandıracağız? Bunun bir zahiri var, bunun bir ahiri var. Bunları nasıl başaracağız? İşte diyor ki Allah Azze ve Celle ve ceale lekum, size verdim, size var ettim. Ne o? Es-sem'a, işitme. Yani siz duyabiliyorsunuz, duyduklarınızı anlamlandırabiliyorsunuz. Böyle bir yeteneğiniz var diyor. Başka vel ebsara. Siz görebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Görüp baktıklarınızın arka planını, iç yüzünü, buna basiret diyoruz. Size bunu verdim diyor Allah Azze ve Celle. Çevrenizi okuyabilecek, onların arka planını, iç yüzünü değerlendirmeye alabilecek bir yeteneğiniz var. Başka vel efide. Bir de işitip, görüp içeriye aldığınız o veriler üzerinden, o bilgiler üzerinden anlam üretebiliyorsunuz. Anlam çıkarabiliyorsunuz. Oradan bunu iradeye, oradan kanaate ve tercihe dönüştürebiliyorsunuz. Bu yetenekleriniz var diyor Allah Azze ve Celle. Bunlar üzerinden leallekum teşkurun, umulur ki diyor şükredenlerden olursunuz. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bu yeteneklerin öncelikle bilgi, yani hayatı okumak, anlamlandırmak adına kullanmaktan geçiyor Allah'a şükreden bir kul olmak. Yani içine doğduğumuz sahayı önce çevremizi, önce onun nimetin sahibinin kim olduğunu gözlem yaparak, nimetin kendisindeki farkındalığı yaşayarak, nimetin sahibini tanıyarak, nimetlerle sahibinin arasındaki ilişkiyi kurmamızı istiyor Allah Azze ve Celle. Böyle bir yeteneğimiz var. İçine doğduğumuz sahada bu ortamın aslında öylesine gelişigüzel, rastlantısal olmadığını ve içine doğduğumuz ortamdaki nimetlerin bir var edicisinin olduğunu akledecek kadar bir yeteneğimiz var. Onlar üzerinden nimetin farkındalığında, yani onu sıradanlaştırmadan, Onu verenin aslında kaynağını nereden geliyor, kim gönderiyor, nasıl geliyor? Yani sahadaki bu kendisinden faydalandığımız bu bedenden tutun da yiyip içmekten tutun da kendisinden fayda elde ettiğiniz her şey. Güneşten fayda elde ediyor musun Ercan abi? Doğru mu? Yani havadan fayda elde ediyor musun oksijeninden? Her şeyden. Yani o zaman bütün bunların aslında nimet olduğunu hepimiz tanık olabiliyoruz. Çünkü hepsinden kendimiz faydalanabiliyoruz. Pekala bu nimetler öylesine mi? Gelişi güzel mi? Hayır. Hepsinin bende bir karşılığı var. Bunu hepimiz aklettiğimizde kolayca ulaşabildiğimiz bir veri bu. Ve bunların bir sahibi var. Önce bunu tanımaktır. Şükrün başı budur. Nimeti sahibine isnat etmek. Nimetin sahibiyle arasındaki ilişkiyi kurmak. Sonra nimeti sahibinden bilmek. Şükür dediğimiz süreç böyle başlar. Neden böyle söyledim? Çünkü Ragıp el-İsfahani diyor ki şükür küfrün zıttıdır diyor. Küfür bir şeyin üzerini örtmek, onu yok saymak, onu görmemektir. Şükür de diyor üzeri örtülü bir şeyi açmak, onu açığa çıkarmak, onu ızhar etmek, onu itiraf etmek demektir diyor. Şükür böyle başlar diyor. Kelime anlamı şükrün bu. Dolayısıyla biz buradan baktığımızda ne görüyoruz? O zaman bize düşen önce nimetin sahibiyle ilişkisini kurup, nimetin sahibine nimetinden dolayı onu tanıyarak, ona karşı saygılı bir, sorumlu bir süreç işleterek ona ya Rabbi evet nimetlerin sahibi sensin, var edici sensin ve ben sana borçluyum ya Rabbi ve senin benim üzerimde hakkın var ya Rabbi. Bu ne? Bu nimeti itiraf etmek. Şükür böyle başlıyor. Ebu Davud'da geçiyor hadis-i şerif. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, bir insana diyor bir nimet eriştiğinde o kimse diyor onu itiraf ederse diyor, onu açığa çıkarırsa, sahibine nispet ederse şükretmiş olur. Onu gizlerse, üstünü örterse nankörlük etmiş olur diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. O zaman önce itirafla başlıyor, açığa çıkartmakla. Çünkü ne dedik? İyice anlamaya çalışalım. Şükür, küfrün neydi? Zıttı. Açığa çıkartmak, itiraf etmek. Onu sahibine nispet ederek sahibinin üzerindeki hakkının farkına vardığını, evet ya Rabbi ben sana borçluyum diyebilmek. İşte bu borçluluk süreci insanı bir yerlere taşıyacak. Vicdan var çünkü, altyapısı bizde var. Onun için biz şunu iyi anlayalım. Şükür neyin zıttı? Küfrün zıttı. Hemen bunu Allah Azze ve Celle'nin ifade ettiği ayet-i kerimeden delillendirelim. İnsan suresi 2 ve 3. İnne muhakkak ki halakna, biz yarattık el insane, insanı biz yarattık. Min nutfetin emşacin, karışık bir sudan yarattık.
Devam ediyor Allah Azze ve Celle. Niçin yarattın ya Rabbi deyip bu arada böyle bilgiler de alabiliriz. Nebtelihi, iptila ediyoruz. O zaman insanın yaratılmasının bir sebebi varmış. Neymiş Haydar abi? İmtihan edilmesi. İmtihan edilmek için yaratmış Allah Azze ve Celle bizi. Devam ediyor. Fecealnahu, sonra diyor ona verdik, ona kıldık. Neyi? Semi'an ve basiran. Bakın semi'an basiran. Demek ki imtihanın olmazsa olmaz parçaları. İşitebilmek, görebilmek. İmtihan varsa bunlar zorunluluk demektir. Allah Azze ve Celle bunları verdik diyor. Sonra inne hedeynahu sebila, ona doğru yolu gösterdik. Bak şimdi doğru yolu göstermiş. Kimle göstermiş? Allah Azze ve Celle içimizden seçtiği elçileri ile indirdiği ilahi kelam ile rehberlik yaparak bize doğru yolu göstermiş. Başka fıtratımızla ona ilahi format ile koyduğu o ilahi bilgilerle, altyapıyla bize ne yapmış? Doğru yolu göstermiş. Başka içimizden dışımızdan bize gösterdiği ayetlerle bize doğru yolu göstermiş. Pekala sonuç ne? İki seçenek var. İmme şakiran, İmma kefuran. Ya bu hakikatleri görüp tanık olacaksın, vahiy işiteceksin. Vahyin işaret ettiği o hakikatlere gözle, basiretinle bakarak tanık olacaksın, gözlem yapacaksın ve sonra itiraf edip açığa çıkaracaksın. Evet ya Rabbi, bunların hepsi hak ve gerçektir. Cenab-ı Hak vahiy üzerinden bize der ki bunları ben yarattım. Gökte ve yerde ne varsa hep size kendi katından lütuf olmak üzere boyun eğdirdim. Kendi nefislerinize bakın. Sizi de ben yarattım. Nimetin sahibi benim. Görmez misiniz, bakmaz mısınız, işitmez misiniz der. Bize düşen ne? Yeteneklerimizi kullanarak, gözlem yaparak buna tanık olup bu hakikate vefa göstermek. Ya da üzerini örtmek. İmma kefura. Ya da üzerini örtmek. Bir tarafta şükür var. Hakikate vefa gösterip o gerçeğe tanık olup evet ya Rabbi sensin bu mülkün sahibi. Sensin benim sahibim ya Rabbi. Benim üzerimde en çok, en asılda hak sahibi sensin ya Rabbi. Ben sana borçluyum ya Rabbi diyebilmek. Bu şükür işte. İmme şakiran. Ya böyle şükredenlerden olursunuz diye Allah Azze ve Celle ya da imme kefura. Ya da bu hakikatin üzerini bile bile örtersiniz. İkisinden biri diyor. İmtihan olmamızın aslında sebeplerinden ve sonuçlarından ikisi. Farkındaysak Allah Azze ve Celle bizden şükür dediğimizde beklediği şey itiraf. Hakikati, gerçeği tanık olarak ona vefa göstererek yegane mülkün sahibinin, egemenliğin Allah Azze ve Celle'ye ait olduğu, yegane ilahın ibadet edilmeyi, itaat edilmeyi hak edenin o olduğu gerçeğine vefa gösterip bu hakikati açığa çıkartmak, bunu ızhar etmek. Bu Allah Azze ve Celle diyor ki bu bir şükürdür işte. Nimeti sahibine nispet ederek. O zaman şunu anlıyoruz ki bakın Bizim Allah Azze ve Celle karşı şükrümüz aslında iman dediğimiz sürecin öncesinde geliyor. Her şeyden önce. Neden? Önce onu tanımak, nimetin sahibi olarak bilmek. Onun için alimler bu ayetin tefsirinde diyorlar ki burada şükür sebeptir, iman sonuçtur. Burada nankörlük sebeptir, küfür sonuçtur diyorlar. Bir daha söyleyeyim mi? Şükür sebeptir. Yani Allah Azze ve Celle'nin nimetin sahibi olduğunu bunu açığa çıkararak bunu itiraf etmek, borçluluğunu itiraf etmek, onun senin üzerindeki hakkını itiraf etmek bu sebeptir. İman sonuçtur. Nankörlük, nimete karşı kör olmak, onu görmemek sebeptir. Sonuç nedir? Küfürdür. Üzerini örtmek. Bu da sonuçtur diyor alimler. Bakın Allah Azze ve Celle bunu bize Nisa suresi 147'de şükür sonra iman diyor. Sıralama da böyle geliyor zaten. Bakın Allah Azze ve Celle buyuruyor ki مَا يَفْعَلُ اللّٰهَ, Allah ne yapsın? Bi azabukum, size azap edip de in eğer, Ercan abi iyi dinliyor musun beni? İn eğer şekertüm, şükreder de ve amentum, ve iman ederseniz. Önce ne dedi? Şükrederseniz önce ve arkasından geldi ve amentum, ve iman ederseniz Allah size ne diye azap etsin ki? Allah azap etmek için fırsat kollayan bir Allah mı? Hayır. Azap etmekten zevk alan bir Allah mı? Hayır. İstediği şey ne? Sen nimetin sahibi olarak onu tanır, bilir, üzerindeki hakkını itiraf edersen ve Allah Azze ve Celle güven dolu bir şekilde yönelir, bağlanırsan Allah Azze ve Celle diyor ki ben sana niye azap edeyim ki diyor. Ve arkasından bakın ve kânallâhu, Allah idir şakiran aleyman. Bir de bunun karşısında Allah da aynı zamanda eşşekur olduğunu söylüyor. Siz bunu yaptınız ya, sizin önünüze koyduğum gerçekliğe işittiniz, değerlendirdiniz, tanık oldunuz, aklettiniz, doğruya doğru dediniz, hakikate vefa gösterdiniz ya. Ben de diyor bunun karşısında size tekrar teşekkür edeceğim diyor. Eşşekur olduğunu söylüyor. Bakın bize Allah Azze ve Celle şükreden bir kul olmamızı istediğini söylüyor. Kendisinin de eşşekur olduğunu söylüyor. Yani bize şükreden bir kul nasıl olur? Allah Azze ve Celle bize burada öğretiyor. Tegabun suresi 17'de bakın Cenab-ı Hak diyor ki İn tukridullaha, eğer Allah'a borç verirseniz, karden hasanen, güzel bir borç verirseniz, yani Allah'ın sana verdiği nimeti yine Allah'ın hoşnutluğunu arayarak onun istediği gibi ihtiyaç sahipleriyle paylaşırsanız, Allah yolunda harcarsanız, ifhu lekum, onu ben kat kat artırırım diyor. Devam ediyor. Ve yağfir lekum, ve diyor günahlarınızın üzerini örterim.
Mithat abi soruyoruz. Ne yapıyorsun ya Rabbi bunu? Zaten sen verdin bize. Diğeri de günah. O hatayı da ben yapmışım. Neden sen bunu yapıyorsun ya Rabbi? Soruyoruz Haydar abi. Cevap geliyor, diyor ki vallahu şekurun. Çünkü Allah eşşekurdur da onun için. Bakın bakın. O kadar bir güzel öğreti var ki Allah Azze ve Celle diyor ki sen bir iyilik yaptın ya bana. Sen bir ihsanda bulundun ya. Sen insanlara paylaştın ya elindekini. Benim rızamı gözettin ya, bu bir iyiliktir. Ben de diyor bunun karşılığında sana teşekkür ediyorum. Onu kat kat artırıyorum ve diyor senin günahlarının üzerine örtüyorum diyor ya. Ercan abi şimdi düşünüyoruz. Allah bizim bu kadarcık iyiliğimizin karşısında bize teşekkür ediyor. Kat kat fazlasıyla. Ya biz onun bu kadar nimetini tüketirken nasıl teşekkür edeceğiz Ercan abi? Nasıl şükredeceğiz ya? Benden leallekum teşkurun. Umulur ki şükredenlerden olursunuz diyor. Biz nasıl başaracağız bunu? Ercan abi? Bak sen onun rızasını gözetiyorsun, onun verdiği nimeti paylaşıyorsun. Yanında günah işlemişsin, hata etmişsin. Allah diyor ki bak sen bir ihsanda bulundun ya. Bana karşı bir iyilikte bulundun ya. Benim rızamı hoşnutluğumu aradın ya. Diyor ki ben eşşekurum, bunu karşılıksız bırakır mıyım? Bunun üstünü örter miyim? Bunu görmezden gelir miyim? Bizim onun nimetlerini görmezden geldiğimiz gibi yapmayacağını söylüyor. Onun karşılığını vereceğini söylüyor. Kat kat fazlasıyla. Bir de diyor günahlarınızın üzerini örteceğim diyor. Niye? Çünkü ben eşşekurum. Ben teşekkür ederim diyor Allah Azze ve Celle. Mithat abi ne yapacağız? Şu tükettiğimiz nimetleri saymaya kalksak sayamayız. Ve bizim önümüze koyduğu hakikatlerden elde ettiğimiz maslahatı, hayrı saymaya kalksak sayamayız. Ama Cenab-ı Hak diyor ki sen küçük bir iyilik yapıyorsun ya, ben ona diyor kat kat fazlasıyla teşekkür edeceğim diyor. Neyi öğretiyor bize? Şükreden kul nasıl olunur? Allah Azze ve Celle bunu öğretiyor. Demek ki iş sadece dilde bitmiyor. Dilde başlıyor mu? Mithat abi dilde başlıyor. İtiraf ediyoruz ya Rabbi evet nimetin sahibi sensin. Ama kalpte minnete ve imana dönüşmesi gerekiyor şükrün. Sonra davranışlarla da amele dönüşmesi gerekiyor. Yani sende Allah Azze ve Celle nimetin karşılığını sende bedeninde görmek istiyor. Dilinde teşekkür, itiraf, kalbinde minnet ve iman, davranışlarında amel. Bakın şekur kelimesini Araplar nasıl kullanıyor? Ercan abi iyice dinle. Şimdi bir ağaç var. Mithat abi dinliyor musun? Hurma ağacı. Gidiyorlar dibini kazıyorlar. Suluyorlar ve gübre atıyorlar. Ve sonra ağaç bunun karşılığında yeni yeni filizler vermeye başlayınca o ağaç için ne diyorlar biliyor musun Mithat abi? Gat şekerti. Gerçekten şükretti eş şeceretu. Ağaç şükretti diyorlar.
Subhanallah. Bir de tabi anlayabiliyor musun? Ağaç ne yapmış? Şükretmiş. Yani ona verilen suyu, ona verilen o gübreyi, ona harcanan emeği kendisinde ne yapmış? Açığa çıkartmış, göstermiş, nankörlük etmemiş, açığa çıkartmış. İşte diyorlar ki ağaç şükretti. Bir tane daha söyleyeyim. Dişi devenin kendisine su verildiğinde, yemek verildiğinde, memelerinde süt dolduğunda onun için diyorlar ki nagatunun şekaratun. Deve şükretti. Yani o verilen nimeti kendisinde gösterdi. Pekala biz bir ağaç, bir deveyi düşünürsek ne kadar tüketiyoruz Haydar abi? Ne kadar gösteriyoruz bunu bedenimizde? Ne kadar açığa çıkarıyoruz? Onun için bakın şükür kelimesi nimeti açığa çıkartmak demektir. Ve bu insanda önce dilde, sonra kalpte, sonra bedende yaşanması gerekiyor. Amelle açığa çıkması gerekiyor. Bakın bunun delilini söyleyeceğim size. Sebe suresi 13. E amelu, amel edin, çalışın. Ele Davud'a, ey Davud ailesi diyor, amel edin ve çalışın. Niçin? Şükran, şükretmek için çalışın diyor. Şükretmek için çalışın. Müfessirler diyorlar ki Allah Azze ve Celle şükredin demedi. Ne dedi? Şükretmek için amel edin dedi. O zaman şükrün amele yansıması esastır diyorlar. Şükrün neye yansıması? Amele, davranışa yansıması esastır diyorlar. Devam ediyor Allah Azze ve Celle. Neden şükretmek için çalışın dedi. Devam ediyorum. Ve galilun, çok azdır min ibadiye şukur. Kullarımdan şükredenler çok azdır diyor Ercan abi. Çok azdır. Allah Azze ve Celle böyle söyledi. Onun için şükür dilde evet bir itirafa, kalpte bir minnete ve imana ve insanın bedeninde de salih amele dönüşmesi gerekiyor. Buhari, Ziyad radıyallahu anh, Mugre'nin radıyallahu anh şöyle dediğini işittim diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor. Bunu niçin yaptığını sorunca cevap şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Bakın Kevser suresi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam için inmiştir. İnna e'atayna kel kevser. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Kevser bol nimet demektir. Peki ne yap? Otur. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Böyle mi de? Hayır. Fesallili namaz kıl ve nehar kurban kes diyor. Ne yapmak için? O nimete şükretmek için. Bakın Ali İmran suresi 42 ve 43. Ey Meryem!
Allah seni seçti, seni temiz kıldı, seni bütün dünya kadınlarına tercih etti. Ne yap? Teşekkür ederim ya Rabbi. Hayır, devam ediyor. Diyor ki ey Meryem, Rabbine gönülden itaat et, secde et ve rükû edenlerle beraber rükû et diyor. Yani şükür bedenden Allah'a taat olarak açığa çıkması gerekiyormuş. Pekala bir insan düşünelim. Her türlü nimeti dorukta tüketiyor ama dilinin ucunda. Dilinin ucunda. Ya Rabbi çok şükür. Nerede kaldı bu? Var mı böyle bir format burada? Böyle bir şey duydunuz mu şu ana kadar? Anlattığım salih insanlardan bir tane böyle bir şey sadır olduğunu gördünüz mü? Ağaçta bile yok, inekte bile yok ya. İnsanda nerede olacak dilinin ucuyla? Olmaz. Onun için şükür Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu istidat ve yetenekle başlıyor. İşitmek, görmek ve gördüğüne tanık olmak. Önce bununla başlıyor. Ve sonra nimetin sahibini tanıyıp nimeti sahibine nispet etmek. Sonra bunu kalpte minnete dönüştürmek. Ya Rabbi borçluyum. Hakkını var ya Rabbi demek. Bir adım sonrası da Allah'a itaat edip boyun eğip iman ve salih amel diyoruz ya. İşte itaatle Allah Azze ve Celle'ye teşekkür etmek. Onun için biz bugün şükür dediğimizde sadece suyu içtiğimizde, yemeği yediğimizde, dilimizle yaptığımız şeyi şükür olduğunu düşünüyor ve kendimizi bununla avutabiliyoruz. Hayır diyor Allah Azze ve Celle. Şükür küfrün zıttıdır. Nankörlüğün zıttıdır. Nimetin sende açığa çıkması gerekir. Onun için leallekum teşkurun dedi Allah Azze ve Celle. Umulur ki şükredenlerden olursunuz. Onun için hayatın içerisindeki sorumluluklarımızı Cenab-ı Hakk'ın hayatın içerisinde bize boyun eğdirdiği nimetleri görüp ne kadar Allah Azze ve Celle'nin üzerimizdeki hakkı olduğunu, ne kadar ona borcumuz olduğunun bilincinde bir süreç yaşayalım. Kendimizi namazı kıldım tamam bitti iş deyip ama nimet tüketmeye geldiği zaman bir tanesini tükettim deyip bırakmıyoruz değil mi Mithat abi? En kalitelisini tüketmenin peşindeyiz. Hepsinden faydalanmanın peşindeyiz. Ama teşekkür etmeye geldim Haydar abi. Namazımı kıldım yeter. Değil mi? Öyle mi diyor burası? Kur'an ve sünneti böyle mi diyor? Hayır öyle değilmiş. Öyle demiyor. Onun için Allah Azze ve Celle diyor ki size benim verdiğim nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız diyor ya. Sayamadığın kadar nimetin içinde tüketirken kendini nasıl Allah'ın davetinde içinden seçtiğin bir iki bir şey yerine getirerek mustahni görüyorsun ki?
Nasıl kendini böyle yeterli görebiliyorsun ki? Bu çok yanlış. Onun için Allah Azze ve Celle'ye borçlu olduğunu itiraf eden insan, Allah Azze ve Celle'nin üzerindeki hakkının olduğunu bilen insan, Allah Azze ve Celle'ye karşı kendini mustani hissedemez. Demek ki mustani ediyorsak, hissedebiliyorsak, nimetin farkındalığını yaşayamamışız demektir. Neyin içinde olduğumuzun farkında değiliz demektir. O zaman en kısa zamanda farkındalık yaşayıp kendimizi Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluklarından elimizi eteğimizi çekerek şunu yaparım, şunu yapmam, bunu yaparım, bunu yapmam, bu yeter. O zaman nimet tüketirken de o zaman yeter de. Orada demiyorsun ama orada sınırsız. En kalitelisini. Ama şükretmeye geldiği zaman kalite yok, olmasa da olur değil mi Selçuk? Maalesef böyleyiz. Onun için Allah Azze ve Celle'nin bizden istediğini biz gücümüz nispetinde sorumluluk alanımızda elimizdeki imkan dahilinde Allah Azze ve Celle'ye şükreden bir kul olma yolunda yürümeliyiz. Yoksa öyle ben dilimle teşekkür ettim, nimetin de farkındayım, bu yeterli değil. Allah Azze ve Celle inşallah öncelikle bana, sonra sizlere Allah'ın razı olduğu şükreden bir kul olmayı nasip etsin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.